Nihai Tüketici kanalından yepyeni bir video ile merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere internette birçok e-ticaret sitesi mevcut. Bunlardan birisinde de ikinci el ve ikinci el olup da sıfır diye satılan ürünlerin de mevcut olduğu, yani alsat ürünlerin de faturası önceden kesilmiş ürünlerin de satışta olduğu sahibinden nokta com'da var. Şimdi bugün sahibinden nokta com'dan Param Güvende hizmetiyle satın almış olduğumuz ürünü incelemesini yapacağız. Öncelikle şunu söylemek isterim. Bu sistem tamamen aslında alıcı korumalı bir sistem. Yani satıcılar aslında Param Güvende'ye pek yanaşmıyorlar. Bunun sebebi ise arkadaşlar, siz ürünü açıp da işte kutusundan çıkarıp sıfır ürünü açıp sonrasında iade ediyorsunuz. Bundan dolayı da mağduriyeti var. Ben de satıcıdan rica ettim. Ben dedim başka bir kişiye aracı olacağım ve param güvende'yle satın almamız gerekiyor dedim. Neyse allem ettik, kallem ettik, konuştuk ve sonunda uzlaştık arkadaşlar. Şimdi peki paket elimize geldi. Param Güvende hizmetiyle satın aldık. Bunun bir onay zamanı var arkadaşlar. Bu onay süresi de kargo elinize ulaşması itibariyle başlıyor. Şimdi normalde sistem üç gün artı yirmi dört saat söylüyor. Ama siz böyle bir iki günde hatta geldiği gibi kontrollerinizi sağlarsanız ve gerçekten satıcı da dürüst bir satıcıysa ve her şey söylediği gibi ise o zaman arkadaşlar onayınızı verirsiniz. Onay vermediğiniz sürece para zaten sahibinden nokta com'un havuz sisteminde bekler, satıcıya aktarılmaz. Şimdi burada hem bir ikinci elden böyle bir internet alışverişini sizlere söyleyeyim hem de dedim sahibinden bir değineyim istedim. Yani alıcı odaklı arkadaşlar. Hatta satıcıların bazıları söylemiş olduğum gibi kutusu açılıp iade edildiği için art niyetli bulduklarından param güvende ilanlarını çevirme taraftar olmuyorlar. Satıcımız da böyle bir durumu geçmiş zamanda yaşamış ama sağ olsun ben rica ettim, beni kırmadı arkadaşlar. Şimdi hep beraber peki bu paket bize geldi. Bizim ne yapmamız gerekiyor? Hep beraber buna bir bakalım. Öncelikle arkadaşlar paketimiz elimize geldi. Şöyle bir sağına soluna bakıyoruz hızlıca. Ben bunu arka yüzünden açacağım ki kişisel veriler gözükmesin arkadaşlar. Paketimiz kapalı. Şimdi bunun içerisinde bir M iki S S D var. Satıcı der ki ben bunu işte beş Nisan tarihinde MediaMarkt'tan satın aldım ki faturasını bana zaten e-fatura olarak gönderdi. Ve kutusunu hiç açmadım, sıfır. İlan başlığında da zaten Samsung dokuz yüz yetmiş Evo Plus bir terabayt sıfır diye yazmakta. sıfır dediği o zaman ne anlarsınız? Kutusu açılmamış. Zaten kendisiyle daha sonra cep telefonu üzerinden iletişimi sağladık. Yazıştık. Oradan bana e-faturasını gönderdi ve sıfır olduğunu söyledi. Hatta zaten en büyük korkusunun bunun kutusunun açılıp sonra kendisine iade edilmesi. Çünkü böyle bir hakkınız var. Ama lütfen ve lütfen art niyetli olarak bu sistemi arkadaşlar kullanmayalım. Satıcı da sizin gibi bir insan. Neden mağdur olsun? Sonuçta bunun kutusunu açtığımız zaman ikinci ele düşecek. Peki. Şimdi biz geldik. Ürünümüzü aldık. Daha fazla lafı uzatmayalım. Ürünü paketi kapalı gördük. İçerisinde patlat da var. Zarar görme riskini azaltmış. Ben paketini arkadaşlar açıyorum.
Hı, naylon gibi bir şeye sarmış. Ben pat pat gibi hissediyordum. Tam değilmiş. Evet, ürünümüzü paketten çıkardık arkadaşlar. Şu şekilde ürüne ulaştım. Bu hepsi buradanın işi. Yok, içinde gene pat pat varmış. Doğruya doğru. Bir hepsi, hepsi buradanın dış torbasını kullanmış gene de. Şu şekilde de pat patlı ürün. Biz ne aldık arkadaşlar? Öncelikle onu kontrol edeceğiz. Samsung M iki S S D aldık. Bize söylenen sıfır ama beş Nisan faturalıydı. Evet, faturası ulaştı. beş Nisan'a ait bir fatura elimde mevcut. Faturasını önceden istedim. Şimdi gelelim ürünün kontrolüne. Şunu da atalım. Evet arkadaşlar, ürünün paketi elimde. Şimdi mesela M iki S S D'nin internetten alacağınız ürünün arkadaşlar nasıl bir kapalı kutu olduğunu kutu açılım videolarından erişebilirsiniz. Bu da bir nevi size bir kutu açılım videosu olsun. İlk önce ürünün ne olduğunu kontrol edeceğiz. Ne almıştık arkadaşlar? Samsung dokuz yüz yetmiş evo Plus ve burada da yazdığı üzere arkadaşlar bir terabayt. Tamam, ürün gelmiş. Bu ürünün için konuşuyorum. Açılmadığını arkadaşlar şuradaki koruma bandrolünden anlayabilirsiniz. Ben de bir yandan ekrana bakıyorum. Evet, bu bandrolden anlayabilirsiniz. Çünkü bu bandrolü açmadan ben ürüne ulaşacağım yan kapağı açamam. Evet arkadaşlar, ürün tamamen kapalı kutu. Sağına soluna bakıyorum, hasar yok. Şimdi bundan sonra ne olursa olsun bantlarınızı iyicene dikkatli kontrol edin arkadaşlar. Bantlardan dolayı sıkıntı olmasın. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Ben bir de ürünün kendisine ulaşacağım. Şuradan bıçağımı alayım. Artık şimdi bu saatten sonra satıcının demiş olduğu aşamaya geliyoruz. Yani ürünümüzü kutusunu açıyoruz. Çünkü bize şu ana kadar her şey satıcı dürüst, söylenen her şey tuttu arkadaşlar. Ürünün kutusunu açacağım şimdi. Yani size böyle çok bir kutu açılımı göstermeyeceğim. Evet, ürünün kutusunu açtım arkadaşlar. Şimdi gene ne olur ne olmaz bu ürünlerin üzerinde arkadaşlar seri numaraları mevcut. Ürün bakın karşıma geldi. Burada bir seri numarası vardır. Bu seri numarası arkadaşlar kutunun üzerinde mevcuttur. Yalnız şunu söyleyeyim Samsung M iki S S D'lerle ilgili. Bunlardan birisinde sizi şaşırtmasın arkadaşlar. Buradaki seri numarası sadece rakamlardan oluşur. Ama M iki S S D'nin üstüne baktığınızda aynı seri numarasının tamamını baştan sona görürsünüz. Sonunda da bir harf olur arkadaşlar. Bu sizi yanıltmasın. Ben şimdi hemen şöyle bakıyorum. Ne yazıyormuş? Hemen buradan kontrol ediyorum. Evet arkadaşlar, ürünümün kutusuyla kendisinin örtüştüğünü de kontrol ettim. Bunları size gösterdim. Bundan sonrasında zaten MediaMarkt faturamız var. Aksinde bir şeyden şüpheleniyorsanız Samsung Türkiye'yi arayıp bunun garantisini sorgulayabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomda da sizlere Samsung bir ürün satın aldık. M iki S S D sahibinden aldık ve sahibinden param güvende aldık. Şimdi arkadaşlar bundan sonrası aslında dürüst bir alıcı olmanız için, dürüst olmanız için satıcıya onay vermeniz gerekiyor. Bundan sonra bu ürün aslında bozuk çıkarsa doğrusu şudur arkadaşlar. Siz MediaMarkt'e gönderirsiniz ya da işte Samsung Türkiye'nin servisine gönderirsiniz ve ürün desteğini oradan alırsınız. Doğru olan bu. Burada da art niyet yapıyorlarmış. Ürünü sıfır kutusundan çıkardık. Sonra işte test ettik. Arızalı çıktı. Hadi satıcıyı iade et. Ama siz sıfır ürünü aldınız. Artık muhatabınız eğer ki garantiniz var ise nasıl bir e, sitelerden satın alıyorsanız o şekilde garanti sürecine gidin. Yani satıcıları mağdur etmeyin. Bu param güvende hizmeti kalkarsa emin olun daha farklı, daha kötü art niyetli insanlara kapı açılmış olacak. Bizim için param güvende hizmetini kabul eden satıcı bana göre güvenli bir satıcı arkadaşlar. Yoksa kabul etmez. Yani orada cep telefonu vermeyen, iletişim vermeyen, WhatsApp'tan paranı gönder sonra ben ürünü göndereyim diyen satıcılardansa sahibinden nokta com para güvende hizmeti, param güvende hizmeti çok daha iyi arkadaşlar. Şimdi ben bunu sizlerle ayrıca bir video olarak paylaşacağım. Sonrasında da bu ürünle ilgili sizlere bir test videosu paylaşmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, art niyetli kullanmadığımız sürece sahibinden param güvende, güzel bir sistem. Şimdi ben mesela bu ürünün birazdan hakkaniyetli olanı onayını gerçekleştireceğim. Satıcıya göndereceğim. Bundan sonrası arızası varsa benim muhatabım satın alınan MediaMarkt ya da Samsung Türkiye servistir ki ben şu noktada size şunu tavsiye ederim. Satın aldığınız yer değil, İthalatçısı veya yetkili servisiyle irtibata geçin. Çok daha kısa sürede zaman kazanırsınız. Bir dipnot olarak ekliyorum. Mesela Vatan Bilgisayar, MediaMarkt, farklı farklı sektördeki teknolojik marketler ürünleri belirli bir dönem ellerinde tutup tek şekilde sevkiyat çekiyorlar arkadaşlar. Yani nedir mesela? Afaki konuşuyorum. İşte koyuncu bir bilgisayar ithalatçısı. Koyuncuya gidecek ürünler cuma günü çıkacak oluyor. Atıyorum ben böyle duydum yani Vatan Bilgisayar'dan bir ara. Cuma'ya kadar siz pazartesi günü bile ürünü verseniz cuma'ya kadar halen onlar da bekliyor. Cuma çıkışı oluyor. Misal pazartesi veya salı ellerinde oluyor. Yani siz boşuna bir arada bekleme süreci kaç geliyor. Bir hafta bir süre boşuna beklemiş oluyorsunuz. Ama direkt onun servisine, yetkili servisine bir telefon açarak kendilerinin prosedürleri nasılsa o prosedürleri yerine getirerek faturasıyla servise gönderip arada almış olduğunuz teknolojik marketle herhangi bir iletişime geçmeden bu süreci çok daha hızlandırabilirsiniz. Bunu da burada bir dipnot olarak ekleyeyim. Evet, Nihai Tüketici kanalından güzel bir video ile gene burada son buluyor. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen abone olmayı, tüm bildirimleri açmayı ve hak ettiğimi düşünüyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.